Merhaba arkadaşlar, Yıldız Akademi kanalına hoş geldiniz. Ben ElifBüyükduman. Bu videomuzun konusu üçgende merkezler, iç teğet çemberin merkezi, dış teğet çemberin merkezi, ağırlıkMerkezi, diklikMerkezi, çevrelÇemberinMerkezi, bunların hepsine değineceğiz. Bir bakalım bu merkezleri nasıl tespit ediyoruz. Birinci merkezimiz iç teğet çemberin merkezi. Bunu açıortay dersinden hatırlarsınız arkadaşlar. Bütün üçgenlerimin üç kenarına da teğet olan birer çemberleri mevcut. Doğal olarak iç teğet çemberin merkezi her zaman üçgenin iç bölgesinde oluyor. İç teğet çemberinin merkezi nasıl tespit ediliyor? Üç tane iç açı ortay uzunluğum tek bir noktada kesişiyor. İşte burası iç teğet çemberin merkezi. Yani açıortaylarınKesimNoktası. Burada bilmemiz gereken birkaç tane not var. Bir tanesi, eğer iki tane iç açıortayım bir noktada kesişiyorsa bu kesinlikle iç teğet çemberin merkezi demem için yeterli bir bilgi ve üçüncü köşeden gelen açıortay da kesinlikle bu noktadan geçecek. İkincisi önemli bir özellikti. İki tane iç açı ortayım kesiştiğinde oluşan bu açı üçüncü açımla alakalıydı. Nasıl bir alakaları vardı arkadaşlar? Eğer bu x ise açıortaylar arasında kalan bu açım doksan artı x bölü iki idi. Alttaki şekli incelerseniz A B C üçgeninde B'den ve C'den gelen açıortayların birleştiği alfa açısı doksan artı üstteki A açısı bölü iki olacak. Her bir tanesi için bu geçerli. Bu açıortayın önemli bir özelliğiydi zaten. Bunu unutmuyoruz. Başka? İkincisi dış teğet çemberin merkezi. Dış teğet çemberin merkezi arkadaşlar kesinlikle üçgenin adı üstünde dışında olacak. Bu merkezimizi tespit etmenin yolu bir üçgenin bir iç açı ortayı ve diğer iki açısının dış açı ortayı bir noktada buluşacak arkadaşlar. İşte burası dış teğet çemberin merkezi. Bir dış açı ortay bir iç açı ortay buluştuysa kesinlikle dış teğet çemberin merkezi demek için yeterli bir bilgi ve diğer dış açı ortay da buradan geçecek demektir. Veya iki tane dış açı ortay buluştuysa üçüncü açının iç açı ortayı bu noktaya gelecektir. Bunun da önemli bir özelliği vardı arkadaşlar. İki tane dış açı ortayın buluştuğunda aralarında oluşan bu açı yine üçüncü açıyla alakalıydı. Eğer bu açıya x dersek burası bu sefer doksan eksi x bölü iki. Yine dış teğet çemberin merkeziyle alakalı önemli bir özellik vardı. Bir dış açı ortay ve bir iç açı ortay buluştuğunda aralarında oluşan açı üçüncü açının yarısıydı arkadaşlar. Önemli bir bilgi bu. Aynı şekilde bir dış açı ve bir iç açı buluştu. Beta açısı oldu. O zaman üçüncü açı bunun iki katı olacak. Geliyorum üçüncü merkezim diklik merkezine. Bunun ismi çok bariz. Üçgenin üç köşesinden de gelen yükseklik kesinlikle tek bir noktada kesişir. Bu diklik merkezidir. Bu diklik merkezi üçgenin dışında veya içinde veya üzerinde olabilir. Diğerleri için kesin bilgimiz vardı. Mesela iç teğet çemberin merkezi kesinlikle üçgenin içinde olacak. Dış teğet çemberin merkezi kesinlikle üçgenin dışında olacak. Ama diklik merkezi üçgenin üzerinde olabilir, üçgenin içinde olabilir, üçgenin dışında olabilir. Hangi koşullarda?
Üçgenin dar açılı, geniş açılı olmasıyla alakalı. Yani üçgenim dar açılı bir üçgense diklik merkezi kesinlikle içeride olacak. Eğer dik üçgense merkezi kesinlikle dik açının olduğu noktada olacak. Şekli inceleyin. Yüksekliklerin buluştuğu bir noktadan bahsediyorum. Bu üçgenim için hipotenüse ait yükseklik yeşil olsun. Alttaki tabana ait yükseklik lacivert. Yandaki mavi kenara ait olan yükseklik de bu kırmızı olan uzunluk olacak bu durumda. Üçü nerede buluştu? H noktasında. O zaman bu diklik merkezi. Dik üçgenlerin diklik merkezi dik açının bulunduğu köşededir. Dış açılı üçgende ne olacak? Dışarı düşecek arkadaşlar. Hemen altta bir şeklimiz var. A B C üçgenimiz. Bakın A köşesinden B C kenarına inen bir yükseklik. H A yüksekliği. A açısı geniş olduğu için B'den gelen H B yüksekliğim A C'nin dışına düşecek. Aynı şekilde H C de dışarı düştü. Eğer siz bunları uzatmazsanız bunların nerede buluştuğunu göremeyeceğiz. Zaten üçgenin içinde buluşmadıkları bariz bir şekilde ortada. Yüksekliklerini biraz uzatıp birleştirdiğiniz zaman üçgenin dışında bir noktada buluştuklarını gördünüz. Kenarortay başlığının altında gördüğümüz ağırlıkMerkezi, kenarortaylarınKesimNoktası demek. Üçgenimin üç tane kenarortayı da tek noktada kesişir. Bu ağırlıkMerkezi. Eğer iki tane kenarortayın buluşmuşsa bu kesinlikle ağırlık merkezidir ve üçüncü kenarortay da buradan geçecek demektir. Bunun bir de nasıl bir özelliği vardı onu da konuşalım. Bir önceki videodan hatırlarsınız. Ağırlık merkezinin kenara yakın kısmı K ise köşeye yakın kısmı iki K idi. Bütün kenarortaylar için bu aynı. Ama kenarortay uzunlukları birbirinden farklı olabileceği için buraya farklı bir değişken veriyorum. Kenara yakın kısmı M ise köşeye yakın kısmı iki M'dir. İkizkenar üçgende içTeğetÇemberinMerkezi, ağırlıkMerkezi, diklikMerkezi ve tepe noktası aynı doğru üzerindedir. Hatırlayalım, ikizkenar üçgenin en önemli özelliği. Tepe noktasından indirilen dikme hem kenarortay hem de açıortaydır. Açıortay üzerinde içTeğetÇemberin merkezi var. AğırlıkMerkezi kenarortay üzerinde, diklikMerkezi yüksekliğimin üzerinde. Bunların hepsi aynı doğru üzerinde ve üstelik tepe noktasından gelen bir uzunluk bu. Geliyorum beşinci ve son merkezime, çevrelÇemberinMerkezi. Bütün üçgenlerin üç köşesinden de geçen tek bir çemberleri vardır arkadaşlar. İşte bu çember çevrelÇemberinMerkezi demek. Bu aynı zamanda kenar orta dikmelerin kesim noktasıdır. Nasıl? Nedir bu kenar orta dikme? Rastgele bir üçgen çiziyorum. Kenar orta dikme. Bir kenarının orta noktasına dikme indireceğim. Bir kenarın orta noktasını aldım ve buna diklik indiriyorum. Yani bu doğruya dik bir doğru çiziyorum. Başka bir kenarın orta noktasını alıyorum ve bu kenara dik bir doğru çiziyorum. Kenar, orta, dikme. Üçüncü kenarın orta noktasını alıyorum Ve bu kenara tam bu noktadan bir dik doğru çiziyorum. Bu kenar orta dikmelerin üçü de tek bir noktada kesişir. Bunun ismi çevrelÇemberinMerkezi arkadaşlar. Bu merkez de çemberin içinde, üstünde veya dışında olabilir. Neye göre olacak? Üçgenin dar açılı mı, dik açılı mı, geniş açılı mı olmasına göre bu merkezin yeri değişecek. Dik açılı üçgende ne olacak? Bir dik üçgenin hipotenüsü kesinlikle çevrel çemberin çapıdır arkadaşlar. Bu hipotenüsün orta noktası da çevrel çemberin merkezi olacak. Artı bilmem gereken şey, dik açının olduğu köşe kesinlikle çevrel çemberin üzerinde olacak. Eğer geniş açılı bir üçgense kenar orta dikmelerim üçgenin dışında buluşacak arkadaşlar. Geniş açım tabii ki burası. En alttaki notum önemli. Eşkenar üçgende iç teğet çemberin merkezi, çevrel çemberin merkezi, ağırlık merkezi, hatta diklik merkezi de aynı nokta olacak. Diklik merkezini yazmayı unutmuşum burada. Diklik merkezi de var. Hepsi aynı nokta. İkizkenar üçgende neydi? Bak yerleri farklı ama aynı doğru üzerindeydi. Eşkenar üçgende hepsi aynı yerde olacak. Tamam? Paraf yayınlarını seviyorum. Bakın soruları nasıl. Bir dik üçgenin diklik merkezi. Dik üçgenimi çiziyorum. Rastgele. Dik üçgenin diklik merkezi neredeydi arkadaşlar? Bu dik köşedeydi değil mi? Bundan bahsediyor. İle çevrel çemberinin merkezi. Dik üçgenin çevrel çemberinin merkezi neredeydi arkadaşlar? Hipotenüsün ortasındaydı. Bu da çevrel çemberin merkezi. Bu da diklik merkezi. Arasındaki uzaklık dört olduğuna göre hipotenüsün uzunluğu kaçtır? Diklikten gelen bir kenarortay varsa bunun ismi muhteşemüçlü. Ayırdığı her bir parçaya eşit. Hipotenüsün uzunluğu sekiz demektir. K noktası çevrel çemberin merkezi, yani kenar orta dikmelerin kesim noktası. Bakın çevrel çemberin merkezinden diklik indirdiysem bu kenar orta dikme. Kenar ortadan ikiye böldüm. Aynı şekilde bu da, aynı şekilde bu da. İki tane diklik vermiş. otuz beşi neden verdi acaba? Çok da ilginç bir açı. Özel bir açı da değil. X kaç derecedir? Açı sorusu. Bu otuz beşi biraz soruya yaymamız lazım. Şu kenar orta dikme bana her zaman neyi hatırlatıyor biliyor musunuz? Bir diklik kenarı ortadan ikiye bölmüş. İkizkenar üçgen yapılabilir bu. Yapıyorum. Bakın K ile A'yı ve B'yi birleştirdim. A K B üçgeni nedir? Bakın gelen diklik aynı zamanda kenar ortay olduysa ikizkenar bir üçgendir bu. İkizkenarları göstereyim. Aynı zamanda açıortaydır. E bunu bütün köşelerle birleştirdiğinizi düşünürseniz de arkadaşlar burada elinizde üç tane ikizkenar üçgen var demek ki. Mesela A K C'ye bakın. Yine bu noktadan kenara gelen diklik kenarı ortadan ikiye bölecek. Bu ikizkenar bir üçgen ve taban açıları birbirlerine eşit. Aynı şekilde K B C üçgeni de ikizkenar üçgen. Gelen diklik kenar ortay olmuş aynı zamanda. Birazcık buradan yola çıkıp verileri X'e doğru yönlendirmem gerekiyor.
Şimdi bu ikizkenarın taban açıları. Bunlar da ikizkenarlar ve taban açıları aynı. Mesela bu A olsun, bu da A olacak. Alttaki üçgen açıları farklı olabilir diye buna B diyorum. Diğer taban açısı da B olacak. Şimdi X'in bir parçası A'ya bağlı dik üçgenin içinde, X'in diğer parçası B'ye bağlı bir dik üçgen içinde. A'yı B'yi buldum mu bu olay bitecek. O zaman önce bir A'yı B'yi bulmaya çalışıyorum. Nereden bulabilirim? Bunlar nereye ait birer açı? A B C üçgenine bakın. Bütün açılarına birer ifade yazmışım. Üçünün toplamı yüz seksen olacak. A açısı, B açısı, C açısı, üçünü toplarsam yüz seksen olacak. İki tane A, iki tane B geldi. İki tane de otuz beş var. İki parantezine alıyorum. yetmişi de karşıya atıyorum gelmişken. Her tarafı ikiye bölüyorum. A artı B elli beş geldi. Bu açımın tamamı elli beş. X'in üstteki parçasıyla A'yı topladığım zaman doksan ediyor. X'in üst tarafı ne? doksan eksi A. X'in alt tarafı nedir? doksan eksi B. Bunları toplarsam X ediyor. doksanları topla yüz seksen, eksi A, eksi B, X. Eksi parantezine alın bakın bunu. A artı B'yi elli beş olarak biliyordunuz. yüz seksenden elli beşi çıkarttığınız anda olay bitti zaten. yüz yirmi beş. D C sekiz, A D on beş, A T K D doğrusal, dümdüz gidiyor. A B C üçgenin iç teğet çemberinin merkezi T, diklik merkezi K olduğuna göre çevresinin uzunluğu kaçtır? Eğer K diklik merkezi ise köşeden çıkıp diklik merkezinden geçen bu uzunluk kesinlikle yükseklik demektir. Eğer A köşesinden çıkıp T iç teğet çemberin merkezinden geçiyorsa bu kesinlikle bir açıortay demektir. Eğer bir üçgende gelen açıortay dik şekilde gelirse bu ikizkenar üçgen demektir. Yani tepe açısından gelen bir uzunluk. Bu tepe açısının yanındaki kollar birbirlerine eşit. E, ikizkenar üçgen birinci özelliğinde dört veri vardı. İkisini verirdi, ikisini veya sadece bir tanesini isterdi. Gelen açıortay ve diklik aynı zamanda bir kenarortaydı. Bunu da belirtebiliriz. Bir kenarım on altı. Çevreyi bulmak için diğer iki kenarı bulmam gerekiyor. Bir tanesini bulsam zaten yeterli. Nereden bulacağım? Uzunluk aradığıma göre bir dik üçgende Pisagor yapmak işime yarayabilir. Ama Pisagor'dan önce her zaman özel üçgeni kontrol ederim. sekiz var, on beş var, e on yedi bu. sekiz, on beş, on yedi. E bu da on yedi. Çevre on yedi artı on yedi artı alttaki taban da on altı idi. Topladım elli mi? Yapıştır. Birim karede modellenmiş güzel bir soru bence. Hepsi birim kareymiş. Yani kenarları bir birim. A B C üçgeni vermiş. Çevrel çemberinin merkezi ile diklik merkezi arasındaki uzaklık. Şimdi bu üçgenin ne özelliği var? Bakıyorum mesela A B kenarı nasıl pozisyon almış? Yatayda bir birim yatmış, düşeyde üç birim yükselmiş. bire üç diyelim bunun ismine. Önce yatayın ismini söylüyorum. A C kenarına bakacak olursak şu noktadan da geçtiğini düşünüyorum. Yatayda üç birim yatmış, düşeyde bir birim aşağıya inmiş. Yani bu üçe bir. O zaman bunlar dik kesişiyor demektir. A'da A B'nin A C'ye dik olduğunu gördüm.
A B C üçgeninin dik üçgen olduğunu görmek önemli. Birim karelerde oluşan bu açılara dikkat edin arkadaşlar. Üçgende merkezler için dik üçgen özel bir anlamı vardı. Örneğin diklik merkezinin direkt olarak A'da olduğunu bilirim. Çevrel çemberinin merkezini nerede biliyorum? Hipotenüsünün orta noktası. Hipotenüsün B C. Orta noktası nerede? Kaç birim var burada? on birim mi var burada? O zaman beş birim beş birim tam ortasını buluyorum. Burası çevrel çemberimin merkezi. Aralarındaki uzaklık soruluyor. Hemen birleştiriyorum. Uzunluk soruyorsa bir dik üçgende pisagor yapacağım. Hemen bu uzunluğu bir dik üçgen içine alıyorum ki pisagor yapayım. Kenarları gördüm. Dikliğim burada. Dik kenarım üç, dik kenarım dört. E demek ki hipotenüsüm beşmiş arkadaşlar. Diklik merkezi ve çevrel çemberinin merkezi aynı nokta ise kesinlikle eşkenar üçgen arkadaşlar. Başka türlü bunlar aynı yere denk gelmez. Eğer aynı doğru üzerinde deseydi ikizkenar üçgen olabilirdi. Ama aynı nokta diyorsa kesinlikle eşkenar üçgen arkadaşlar. Hangileri daima üçgenin iç bölgesinde yer alır? Diklik merkezi geniş açılı üçgende dışarı düşüyordu. Bunu eleyelim. Ağırlık merkezi kesinlikle içeride. Çünkü kenar ortaylar mecburen üçgenin içinde oluyor. Mecburen üçgenin içinde buluşuyorlar. Her türlü geniş açılı üçgende de olsa bu böyle. iki olacak. E'yi de eliyorum. Çevrel çemberinin merkezi geniş açılı üçgende dışarıda düşebiliyordu. Bunu da eliyorum. Adana çıktı. İç teğet çemberinin merkezi adı üstünde içten teğet bir çemberden bahsediyorsam üçgenin iç bölgesinde olacak zaten. Başka nasıl sorularımız var? A B C eşkenar üçgenin kenarortaylarının kesim noktası P olmak üzere. Yani ağırlık merkezi bu. P için hangisi söylenemez? Ağırlık merkezi kesinlikle. Eşkenar üçgense bir kere bu çevrel çemberin de merkezi, iç teğet çemberin merkezi, diklik merkezi hepsinin merkezi zaten. Kesinlikle diklik merkezi. Hatta isterseniz çizelim görelim. Dikliklerini çiziyorum. Her birisi kenarortay, bunu da gösterelim. Eşkenar üçgen olduğu için her birisi açıortay. Diklik merkezi mi? Evet, yüksekliklerin hepsi burada buluştu. Çevrel çemberin merkezi neydi? Kenar, orta, dikmelerinin kesim noktası. Evet. Dış teğet çemberin merkezi. Oba bir kere dışarıda olması gerekiyor adı üstünde. Kesinlikle olamaz. Kenar orta dikmeler zaten çevrel çember ile aynı anlama geliyor. A B diktir A C. dört kök iki, on iki verilmiş. D noktası iç teğet çemberin merkezi. Bu ne demek? Açıortaylar buraya geliyor. Demek ki bu kırk beş kırk beş. X kaçtır? X ne? Hipotenüs. Madem D noktasının açıortayların kesim noktası olduğunu biliyorum. Açıortayın en önemli kuralını uygulayayım. Birincisi nedir? Açıortayda inen dikmeler birbirlerine eşit. A D açıortay, kanatlara dikme indiriyorum. Bu uzunluklar birbirlerine eşit.
Kesinlikle. Peki ben bunları çizince nasıl bir ortam oluştu? Bakın diklik indirdim, kırk beş var. Diğer açım da kırk beş. Diğer taraf için de kırk beş var, doksan var. Bu açı kırk beş. kırk beş kırk beş her bir köşe doksan derece oldu. Demek ki burada oluşan şekil dikdörtgen. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Bu çift çizgi ise bu tarafta çift çizgi. Bu çift çizgi ise karşıdaki çift çizgi. Hmm, biraz daha özelleşti. Bütün açıları doksan, bütün kenarları aynısı. Bu bir kare. Tamam. Geliyorum kırk beş kırk beş doksan ikizkenar dik üçgeninin hipotenüsü dört kök iki. O zaman kenarlar dört dört. E on ikinin bir parçası dört ise alt tarafta sekiz var. E madem bu nokta açıortayların kesim noktası, bütün açıortayları çizelim bakalım. Geldi. Öbürü de gelsin. Açıortay olduğunu da gösterelim. En önemli açıortay kuralım neydi? İndirilen dikmeler birbirlerine eşit. B'deki açıortaya bakın. D noktasından kanata bir dikme gelmiş. E diğerini de ben indireyim o zaman. E bu da dört. Bir de ne vardı? Başlangıç noktasından bu dikmelere kadar inen parça sekiz ise bu taraftaki de sekiz. Bu da cepte, güzel. C tarafından gelen bir açıortay. D'den dikme indirdim. D'den aşağıya dikme indirdim dört. O zaman bu da dört. Zaten kareydi bu. E bunun başlangıç noktasına olan uzaklıkları da aynı. Ama kaç olduğunu bilmiyorum. E A olsun. E o zaman diğeri de A olacak. E burası ne? dört. Güzel. X'i direkt bulamıyorum. Çünkü X'im A artı sekiz demek. Öncelikle A'yı bulmam gerekiyor. Nereden bulacağım? En dıştaki A B C üçgeni dik üçgendi. O zaman ben burada bir pisagor yapacağım. Veya önden bir özel üçgen var mı diye kontrol etmeyi tercih ediyorum ben. Bir dik kenarım on iki, bir dik kenarım A artı dört, hipotenüsüm A artı sekiz. Pisagor yapabilirsiniz. Açıp görün A ne geliyor. Önden kesinlikle ben özel üçgeni kontrol ederim. on ikiyi gördüğüm için üç, dört, beşi düşüneceğim. üçün bir katı olabilir, dördün de bir katı olabilir. İkisini de deneyeceğim. Önce diyorum ki üçünki olsun. üçün kaç katı bu? dört katı. on iki. dördün dört katı on altı. beşin dört katı yirmi. Şimdi bu on iki elimde var. Eğer A artı dört on altı iken hipotenüs yirmi çıkıyorsa kesinlikle buldum demektir. Burada A on iki çıkıyor. on ikiyi yerine yazıyorum. Üzerine sekiz ekliyorum. yirmi çıktı hipotenüsüm. İlk denemede buldum ben bunu. Bu kesinlikle üç, dört, beşin dört katıymış arkadaşlar. A on iki çıktı. A on iki ise hipotenüsüm yirmi idi. Katlama sorusu C köşesi A D boyunca katlanınca G noktası üzerine geliyor. Katlama sorularını arkadaşlar artık çok seviyoruz biliyorsunuz. Burada yapmamız gereken dört basamak var. Birincisi, katlamadan önceki ve sonraki şekli bir arada göstereceğim. Gösteriyorum. Birinci adım tamam. İkinci adım taşınan açıları göster. C açısı aynen G'ye geldi. üç. Taşınan kenarları göster. D C kenarı katlandığında G D kenarı oldu. A C kenarı katlandığında A G kenarı oldu.
dört. Oluşan açıortayları göster. Buradaki açım katlanınca buraya geldi. Buradaki açım katlanınca buraya geldi. Soru artık biraz daha görünür hale gelmiş olmalı. Bir de ağırlık merkezinin bu olayla alakasını çözdük mü neredeyse bitireceğiz biz bunu. G ağırlık merkezi D C sekiz, B D kaçtır? Arkadaşlar ağırlık merkezini anlamlandıralım. Köşeden çıkıp ağırlık merkezine gidiyorsa bu uzunluk kesinlikle kenarortay. Yine D köşesinden çıkıp G ağırlık merkezinden geçiyorsa bu kesinlikle kenarortay. Kenarortay ve ağırlık merkezinin birbiriyle alakası neydi arkadaşlar? Kenara yakın kısım K ise köşeye yakın kısmı iki K idi. Şimdi sekizden yola çıkıp bakalım bunları yayabiliyor muyum? D C kenarı sekizdi. Aynen G D'nin buraya geldi. Bakın D'den çıkan kenarortayın ağırlık merkezinin kenara yakın kısmı sekiz ise köşeye yakın kısmı dört demektir. Belki lazım olabilir. Daha sonra mavi olan A G kenarortayına bakıyorum. Sayı bilgim yok. Kenara yakın kısmı K ise köşeye yakın kısmı iki K'dir. A G uzunluğunun iki K aynısı A C uzunluğu. Bu katlama sorusunda özellikle biz neyi kullanmaya çalışıyorduk? Açıortayı. Özellikle buradan açıortay soruları soruluyordu. Bu açıortayın bulunduğu ortama bir bakmak istiyorum. Burada bir şey var. Bakın yeşiller açıortayın kolları. Köşeyi döndüm. Açıortayın bitişi D noktasına gelen tavanlarım. Burada o zaman açıortay bağıntısı yazılabilir. Açıortayın kolundan gidiyorum. Köşeye kadar iki K, K, üç K. Köşeyi döndüm. Bölü buraya da X diyelim. Eşittir. Bir de bu A C kenarı üzerinden gideyim. Buradan geldiğimde iki K, köşeyi döndüğümde sekiz. İki tarafta K'ler birbirlerini götürecek. Her tarafı K'ye böldüğünüzü düşünün. üç bölü X eşittir iki bölü sekiz. İçler dışlar çarpımı iki x eşittir yirmi dört, x eşittir on iki. Bitti mi? Ben olsam şıklara on ikiyi koyardım ki atlayan olur mu diye. Ama atlamıyoruz çünkü B D uzunluğu soruluyordu. Yani x değil. E bu parçada kenarın ortasına geldiği için bu x de diğer parçada x. Doğal olarak iki x yirmi dördü soruyor. Geliyorum çıkmış sınav sorularına arkadaşlar. Çıkmış sınav soruları bence çok lezzetli. Yalnız merkezler ünitesinde biraz çemberler var ya, çember ünitesinin altında e, bunları sormak biraz daha mantıklı oluyor. Çünkü çember bilgisi gerektiriyor. İşte çemberde açılar veya uzunluklar olsun. Bu soruyu çözeceğim ama çemberle ilgili bir bilgi daha vereceğim burada. iki bin on beş L Y S. Düzlemde dar açılı çeşitkenar bir A B C üçgeni çiziyorum. Hepsi farklı kenar olacak. Bütün açılar dar açı olacak. Bir şey çizelim. Böyle bir şey olsun. Köşelerine de bir şeyler yazalım. Çizdim. Dar açılı ve çeşitkenar. A B çap çember çiziliyor. Çemberimi şuraya oturtayım. Çapı olacak. Oturttum. Oturtamadım. Oturdu sayılır. Çapsa merkezi tam olarak ortada arkadaşlar. Çemberi çizdim. A C doğrusunun çemberi kestiği diğer nokta E. Tamam. B C doğrusunun kestiği yer F. Tamam. A F A F'yi birleştireyim o zaman. B E, B ile E'yi birleştireyim o zaman. Kesiştiği M noktası işaretleniyor. Burası. Çok güzel. Bunu da işaretledim. M noktası ile ilgili aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Şimdi burada bilmem gereken bir tabii ki çember bilgisi var. Hemen bundan bahsedelim. Arkadaşlar çemberde beş farklı açı çeşidi var. Bunların bir tanesi merkez açı, yani merkezden gelen bir açıyla ilgili bir durum bu. İkincisi çevre açı, yani çemberin çevresinden gelen bir açıyla ilgili bu. Örneğin burada bir alfa açısı var. Bu alfanın oluştuğu köşe çemberin üzerinde ise bu çevre açı. Çevre açıyla ilgili çok önemli bir bilgi var. Çapı gören çevre açı doksan derecedir. Bakın bu çap. Çapı gören çevre açı. Bakın çemberin üzerinde bir açı oluşturacağım. Bir ucu çapın bir ucuna gidecek. Bir kolu çapın diğer ucuna gidecek. Bu bir çevre açı. Çapı gören çevre açı doksan derecedir. Açının kolları çapın iki ucunda. Bu açı doksan derece olacak. Burada bunu göreceğim aslında. Çapı gören çevre açının doksan derece olmasıyla alakalı bir durum var. E noktasına bakın. Bir kol gönderiyor çapın bir ucuna. Bir kol gönderiyor çapın diğer ucuna. Bu çapı gören çevre açı doksan derece. Aynı şekilde F noktasına bakın. Çemberin üzerinde, yani bir çevre açı. Bir kolu B noktasına çapın bir ucuna, bir kolu A ucuna gitti. Çapı gören çevre açı doksan derece. Burası cepte. M ile ilgili bilgi arıyordum. Bakın üçgenin A köşesinden gelen diklik, yükseklik M'den geçiyor. A B C üçgeninin B köşesinden gelen yükseklik, diklik yine M noktasından geçiyor. Yani üçgen için iki diklik bir noktada kesişti. E, diklikMerkezi, üçüncü bile kesinlikle buradan geçecek. E, diklikMerkezi ne demek? Yüksekliklerin kesim noktası. Ya şıklarda yüksekliklerin kesim noktasını göreceksiniz ya da diklikMerkezi bilgisini göreceksiniz burada. Geliyorum son soruya. Kesinlikle paralel kenar bilgisi gerektiriyor arkadaşlar. Paralel kenarla ilgili kısa bir bilgi paylaşacağım. Öncelikle şu şekli biraz büyütmek istiyorum. Abartılı büyüttüm. Çeşit kenar bir üçgenmiş. A köşesinden B C'ye paralel çizilmiş. Paralelliğini göstereyim. B köşesinden A C'ye paralel bir kenar çizilmiş. C köşesinden de A B'ye paralel çizilmiş. Tamam. D E F üçgeni oluşturulmuş. H noktası A B C üçgeninin yüksekliklerinin kesim noktası, diklikMerkezi. A'dan çıkıp H'den geçen bir yükseklik olacak. E aynı şekilde B'den çıkıp H'den geçiyorsa bu da bir yükseklik olacak. Aynı şekilde C içinde. Bu H merkezi D E F üçgeni için nedir? Hmm. Şimdi paralelleri bir anlamlandıralım arkadaşlar. A B C F bölgesine bakmanızı istiyorum. A F kenarı B C kenarına paralel. A B kenarı F C kenarına paralel. Burada oluşan şekil bir paralel kenar. Bunun paralel kenar olduğunu nereden anlıyorum? Paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirlerine paraleldir ve karşılıklı kenarlar birbirlerine eşittir.
Paralel kenarımı gördüm. Şimdi dikliklerimi değerlendireceğim. Bakın iki tane kırmızı paralel doğru arasında bir diklik var. Paralel iki doğru arasında U M Z kuralları vardı. U kuralını yapayım o zaman. Bakın şöyle bir U kuralı görüyorum. İki tane açım var. İkisinin toplamı yüz seksen olmalı. Biri doksan. E buradaki de doksan olmalı o zaman. Güzel. Paralel kenarla ilgili başka bildiğimiz ne var? Evet, karşılıklı kenarlar birbirine paralel. Aynı zamanda da karşılıklı kenarların uzunlukları birbirlerine eşit. Yani buradaki A F B C'ye kesinlikle eşit. Buradaki B A kesinlikle karşısındaki paralel kenar olan F C'ye eşit. Tamam. Başka paralel oluştu mu? Bakıyorum. Şu A F'nin devamı A D uzunluğu da B C'ye paralel değil mi? Doğal olarak D B paralel A C'ye, A D paralel B C'ye. Bu bir paralel kenar. Aynı şekilde karşılıklı kenarlar birbirlerine eşit. Buradaki A C, buradaki D B'ye eşit. Buradaki çift çizgi, buradaki çift çizgiye eşit. Güzel. Aynı şeyi A B E C için bakıyorum. Bu E C, F C'nin devamı. Doğal olarak A B'ye paralel. Bakın mavinin karşısında mavi paralel var. E bu yeşilin devamı buradaki yeşile paralel. Altta oluşan A B E C de bir paralel kenar ve karşıtı kenarlar birbirlerine eşit. Buradaki yeşil, buradaki yeşile eşit. Buradaki mavi, buradaki maviye eşit. Güzel. Başka kullanabileceğim bilgi kalmadı herhalde. Şimdi burada H'den D F'ye gelen bu diklik nasıl geldi arkadaşlar? A noktasına geldi. A noktası bunun orta noktası. Kenar ortaya diklik geldi. Kenar orta dikme. Hemen buradan arıyorum. Kenar orta dikme var mı? Kenar ortay diyor. No. Açıortaylarla hiç alakası yok. Yükseklikler kenar orta dikme değil. İç teğet çemberin merkezi açıortayla alakalı. Çevrel çemberin merkezi. Kenar orta dikmelerin kesiştiği nokta çevrel çemberin merkeziydi arkadaşlar. Hepsi için böyle mi? Bir kontrol etmek istiyorum. B'den çıkıp H'den geçen şu yeşil dikliğe bakın. Paralel iki doğru arasında U kuralı var. Bu doksan sa burası doksan. Bakın H noktasından B noktasına gelen bir diklik var ve bu D noktası da kenarın orta noktası. Kenar orta dikme. Bu da aynı noktaya geldi. O zaman bu kesinlikle kenar orta dikmelerin buluştuğu yer çevrel çemberin merkezi demek. Evet arkadaşlar, üçgende merkezler konusu bu kadar. beş tane farklı merkezimiz var. Bunların her birini konuştuk. Her birinin özelliğinden bahsettik. Her bir merkezin üçgenin içinde mi dışında mı olabileceğini konuştuk. Kitaplarınızdan siz de biraz pratik yapın. Eliniz alışsın. Bir sonraki dersimiz üçgende alan. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Takipte kalın. İyi çalışmalar.